Merhabalar, bugün sizlere iki yufkayla yapımı kolay tava böreği tarifi ile geldim. Öncelikle böreğimizin sosunu hazırlayalım. 5 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtayı iyice çırpalım. Kullanacağımız peynirin tuzuna göre tuz ekleyelim. Daha sonra tavamızı yağlayıp ilk yufkayı tavanın dışına taşacak şekilde yayalım. İkinci yufkayı dörde bölelim. Çeyrek yufkayı parçalara ayırarak ilk katı olacak şekilde tavamıza yayalım. Daha sonra bir miktar sosumuzdan yufkaların üzerine döküp fırça yardımıyla böreğimizin her yerine sürelim. Sonra diğer çeyrek yufkayı da böreğin ikinci katı olacak şekilde yayalım. Ve üzerine sosumuzdan dökelim. Daha sonra iç harcımızdan döküp üzerine tekrar çeyrek yufkamızı yayalım. Tekrar sosumuzdan döküp tekrar iç harçtan koyup kalan yufkalarımızı yayalım. Kalan sosu da döküp tavanın etrafındaki yufkaları böreğin üzerine doğru katlayalım. Katlarken aralara çok az sıvı yağ sürelim.
Böreğimizi ocağa alıp önce 15-20 saniye yüksek ısıda pişirip daha sonra kısık ateşe alıp kontrollü olarak 10 dakika pişirelim. Sonra böreğimizi ters çevirip hafif yağladığımız tavada kontrollü olarak 10 dakika daha pişirip sıcak olarak servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.